Evet arkadaşlar, golemlerin işini bitiriyoruz ki. Devam ki. Hadi bakayım ki. Şöyle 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 yapayım. Güzel. Şimdi sen de o. Bakalım sen kaç saniyede? En iyi üç saniye olmuştu. bir bir iki üç dört. dört saniye. Şahane ötesi var. Hem de o kadar iyi ki. Sıra sende. bir bir iki üç dört beş. beş saniye. Bu da çok iyi. beş saniye. Şahane. Şimdi sıra sende. bir iki üç dört. üçten başlıyoruz. üç dört dört saniye. Bu da çok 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 iyi. dört saniye hiç kötü değil. Bunu denedik değil mi en son? Evet. Sıra bunda. bir iki üç dört beş. Evet, beş saniyede. Oley! Son sıra. bir iki üç dört beş altı. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Diğer silahlarımıza geçiyoruz. Evet. Orada sıra. Biz nerede kalmıştık? Ha, şurada. Sen, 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 sen. Bu kadar. Tamam. Selam. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş saniye. Yani daha iyi olabilirdi.
Şimdi şöyle güzel. Aa, ben bu silahı biliyorum. Herkes biliyordur zaten. bir, iki, üç, dört. dört saniye. İdeal. Yani kullanılabilir. dört saniye. Bu. Bunu merak ettim var ya. Bakacağım. Neymiş? M dört A M dört. Ay gitti sıra. <coughs> Ay. <coughs> Çok yaşa. Şimdi bir. Bu kadar son. Mutlu son. Uf, bak o çok iyi. Bu ne lan? Kare. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı saniyede olur. Evet, bir altı saniyesi var. Bir altı saniye çalışıp. Tamam, sıra sende. bir, iki, üç, dört, beş, beş. beş saniyen varmış senin. Öyle biliyoruz artık. Son bu silahı deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi saniyede. Düşündüğüm gibi olmadı ama ne yapalım artık. Neyse diğer silahlara geçelim. Hiç aksatmıyoruz. Hiç. Sıfır. Hadi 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 hadi. Seri seri seri. Neredeydik biz en son ha? Şunu şunu da merak ettiğim için. Tamam şimdi. İlk silahımız. bir, iki, üç, dört, beş. Daha iyisini beklerdim var ya. Şöyle güzel. Neredeydik ha burada. Bir hiç saymıyorum. Boş verin zaten.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sıra sende. bir, iki, üç, dört, beş. Fark ettiyseniz duman çıktı, gördünüz mü? Duman çıkıyor, vallahi çıkıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi bakalım bıçak nasıl vuracak. Şimdi bakıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört saniye mi? Kaç vuruyor da yazmıyor ha. dört saniyede ama vuruyor. dört saniye. Hmm. Bak hiç kötü değil. Ciddiyim, hiç kötü değil. Şimdi bunlar tek atıyor mu? Buna zaten gerek yok. Asist. İşte. Şöyle şöyle ve şöyle merhaba. Şimdi kaç vuruşta? Oo. Ne kadar canı gitti? Hiç gitmedi mi lan cidden? Tekrar bir alalım. Şöyle bir dört tane var. İki tane attım. Oğlum bu bomba geçirmez mi lan? He? Allah Allah. Düşünüyorum da ben de araba modumu yüklesem. Bir anda canım çekti. Yok bu kötü. Ama çok varsa böyle çoğul vurmak için iyi. Evet bittim. Dur, medkit ne kadar dolduruyor can, ona bakacağım. Böyle birazcık bir medkit aldım. Evet şimdi nasıl kendime can götürüyor? Ha, çakmak. Çakmak birazcık işe yarar. E şimdi ayarlardan, game mode'dan bir çıkalım. Video severseniz abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi dur lan.
Şuradan ayarlar. Kafam karıştı şuradan. Hayatta kalma. Ha, güzel. Kendimizi bir yakalım. İyice bir yakalım. Canımız yarım cana kadar. Ay, parmağımı atayım şöyle. Ay maşallah. Şu sette bir çıkartacağım ben bir saniye. Güzel. Şimdi daha cayır cayır yanabilirim. Ateşli yürüyeceğim bakın. Canım adam akıllı gitmiyor ki. Hadi yan, hadi hadi. Bak lava gireceğim, acımam. Tamam yeter yeter. Kullanıyorum. Ha yok, sağlık veriyorum. Evet ya. Canımı yükseltmesi için. Bakayım orada bulunuyor mu? Bulunmuyorsa koyacağım. Bulunmuyor hatır diye hatırlıyorum da. Koydunuz mu lan medkit? Ha var bir tane. Neyse arkadaşlar, önlük bu kadar da görüşürüz. Bay bay.